Anladım.
İzleyelim bakalım.
Murat Soner, Murat Soner'inkini aç abi, çok
Murat Soner. Bir şey söyleyeceğim. Efe, özel bir istekte bulunabilir miyim?
Onu izleriz, acelesi yok. Bir şunu izleyelim de komikli Twitch anları çıkmış. E, bulun tabii ki.
Murat Soner'e e, Yargı dizisine verdiği tepkiyi izleyelim mi? Ben deli gibi Yargı izliyorum.
Yargı, ben Yargı dizisini de izlemedim.
Ben izledim ve çok seviyorum.
Nasıl ya?
Yargı çok iyi.
Ha dur lan.
Yargı, yargı çok balon bir dizi ya.
Ben yargı ben Yargı'yı izledim lan.
Ya bir izlersin yani.
Ben Yargı'yı seviyorum işte. Herkese de aşıladım. Çok merak ediyorum yorumlarını Murat abinin.
Arcane'i izlemedim daha ya.
Ben de ben de.
Ama Kulüp'ü izledim. Kulüp çok iyi oğlum.
Harbi mi başlayacaktım biliyor musun?
Alpan da oynuyormuş.
Sarmaz diye oynamadım.
Evet evet Alpan var. Alpan şey kızın abisi rolünde.
Hı.
Ama kulüp bayağı iyiydi bak. Gerçekten çok iyiydi.
Harbi mi? Bu gece izleyeceğim. Vallahi izleyeceğim.
İzle aslan parçası.
Efe şeyi de izlesene, yirmi beş kadın bir erkek. Enes'in.
O ne lan?
O ne lan?
Aa, ben izledim o videoyu.
Güzel video.
Akıyor video. Güzel video bence.
Netflix'te mi?
Hangi sitede?
Aynen.
Ha, Enes Batur videosu <laughs> Netflix, evet.
Hı hı, Netflix'te aynen.
Yok abi, YouTube'da.
Ha ne?
Video video.
Ha tamam. Tamam bakacağım. Ee, şunu izleyelim ondan sonra bakalım ona.
Eminim senelerini de veremedi, suratıma karşıladı. Gelip de bana bir tane kelime bile edemezsin. Seni gidi siki kırık chatten yaz bana anlat. Senelerini versen bile kovalasan gideceğim yerlere gidemediğin için bana çöp demekle anlatsan. Siktir git nereye kadar senin yolun yavşak. Anla sıradaki abilerin dedikleri adamlar hadi hani hani nerede? Yanında para pulu yok ama kölelik yaparsın. Senin gibiler yeni dinle. Daha sıradaki parasını mezurası kurası da yok. Bu işin pusulası mezurası yok. Önüne de çıkıyorum önüne de siki siki bro. Ha. Yok senin olayın, senin pezorası yok. İki saate toksiklik yap piç kurusu. Yüzüme karşı konuşan birileri bile yok. Abi dediklerin adamlar gelir götürümü yapar. Amına kodumun olayı. Benim sağlam evet oğlum Dark Lord. Önüme de geleni de sikiyorum acımadan hardcore. Ah benim adım Dark Lord. Evet oğlum doğru. Benim adım Dark Lord.
Haydullah. Hasbullah.
Ah. Şş, bu saatten sonra bana çöp desen ananızı avradınız. Aynen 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 aynen.
Çok güzel bir mağaza. Bakmaman lazım. Sürpriz olacak.
Mağazanın içinde kapatsam olmaz mı gözlerimi?
Hayır olmaz.
Tamam.
Ama mağazanın bir çekim izni alıp gelmem lazım.
Hı hı. E tamam, benim gözlerim niye kapalı?
Onu öyle işte. Her mağaza görmem lazım. Çünkü mağaza özel.
Ha okey tamam, bekliyorum.
Evet. Mağazanın sürprizi var.
Tamam.
Bir şey soracağım.
Evet.
Valesing.
Sor.
Beni seviyor musun?
Valesing bu ne?
Ne alaka Valetin? Arkadaş olarak evet.
Ne bu ne?
Kayıtlı mıyız bu arada biz?
Nasıl?
Valesing bu ne?
Bu ne mi sadece?
Ya best friendlerimden biri sayılırsın.
Bu ne mi? Bu mu aldığın tek tepki gerçekten?
<laughs> Gözümü açabilir miyim?
Hayır açamazsın da tamam best friend olarak. Şey, Yumruğunu uzatsana tekrar, görmüyorsun tabii.
Valesing.
Efendim?
Ne oluyor? Valesing?
Şakaydı ya, şaka sadece. Yani video renk... Yeter ya.
Valesing şaka değil mi?
Şaka.
Valesing sen bunu şaka olarak yaptın değil mi? Ben de diyorum millet bana sövüyor.
Ah be abing.
Bunu şaka olarak yaptın söyler misin lütfen?
Şaka olarak yaptım arkadaşlar.
Ya
Barkod okuturken bir tane kitap çıktı, evlilik ve şey bir şey bir şey diye.
Aha.
O da senin bu ev, evlilik şakana dahil mi?
Ee, işte-
Eğer öyleyse çünkü inanılmaz yaratıcı yani öyle bir kitap seçtiysen.
Eğer onu ben seçmiş olsaydım evet, ama ben seçmedim hani kader.
Ya Valesing, ya Valesing.
Bir daha asla hiç kimseyi sevmeyeceğim.
Abi.
Ya sen... Ah lan!
Aga be. Ananı hırpalayayım İsmail abi senin.
Ya.
Çıldıracağım. Fatma'nın bu arada bir tane TikTok videosunu gönderdim. <laughs> Bir takipçim çok sevgili örgü dostları. Ay gül gül gül. Çocuklarla birlikte bir güldük. Eşime de dedim dedim bir çay demleyeyim dedim. Eşime birlikte dedim bir çay içelim dedim. Karşı. O da dedi ay dedi. Çay deme dedi. Aklıma dedi birileri geliyor dedi. Hani. <laughs> Çok gülüyorum. Çok komik adam.
Siyaset yapma.
Allah uzun ömür versin.
Sonra istemediğim bir sonuç çıkardı kadın doğumcu.
Bir dakika ya Yağmur ne yapıyorsun Yağmur?
Ben de bu çocuğa
Yani sen erkek istiyordun.
Ne yapıyorsun? İzlenmem mi artsın istiyorsun? Ne yapıyorsun?
İzlenmem artsın diyor.
Allah Allah, partnerliği de aldın zaten. Neyin peşindesin hala?
Ya ışığım düştü, onu taktım.
He, ışığım düştü, ben de ışığım düştüyse o zaman gideyim mini eteğimle kalçalarımı ortaya plana alacak şekilde ışığımı takayım yayınlarda.
Tablo yamulmuş Çağrı abi.
Kız indir, ne yapıyorsun? Sen de.
Çağrı abi o tablo hiç
Amına korum senin de şimdi. Dur. Allah Allah.
O köpeğin olduğu yamuk bak ha. Heh, tamam.
Bu mu?
Evet düzeltti şimdi düzeltti, bir daha yamultma.
Lan piçlik yapma Kayalı.
Yapma ya.
Üniversite arkadaşım o benim.
Ya oğlum siz gerçekten var pis.
O benim üniversite arkadaşım. Yağmur sen de affedersin, o götü göstermek için elinden gelen her şeyi yaptın Yağmur.
Çok zor.
Kim bilebilir ki? Belki bin yıl sonra teknolojiyi geliştirdiler. Ben başka bir gezegende V R gözlüğünü takmışım amına koyayım.
Ve gidip mikrodalga fırınla ilgili araştırmaları başlatıyorum.
Ya artık yeter ya.
Çok çok apayrı bir şey.
<laughs> Yeter ya.
Apayrı bir şey mikrodalga fırın. Yani aklım, izanım, hayalim almıyor benim mikrodalga fırını.
İmdat.
Yani ben bir kutunun içine yemek koyup onun içindeki yemeği üç dakika, iki dakika gibi kısa süreler içinde nasıl sıcak yani. Ve ne ısı abi ısı? Ne ısı?
Isı işte.
Isı değil işte o.
Ne? Mikrodalga mı?
Evet, ona bakarsan sobanın üstüne, kaloriferin üstüne koyardın. Isıyla, ısıyla alakalı bir şey değil o.
O taneciklerin titreşmesiyle alakalı bir şey. Ama yine de beynim almıyor yani.
AirDrop'tan foto gitmiyormuş. G T A sekiz.
Arkadaşlarım oğlum çok güzel bir oyun yapmışlar G T A iki bin lan falan diyebilirim mesela. Bunları düşünüyorum.
Oğlum nezle hiç görmediniz mi hayatınızda? Arkadaş şimdi şöyle yapacağım. İki tane balığı alacağım. Onları tuza koyacağım. Ondan sonra e, böyle şey at taşağının yanına gelip böyle çibili çibili şak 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 çibili çibili şak şak şey yapacağım. Öyle geçiyormuş hemen.
Üfle. Oh, yarasın.
Yarına geçer.
Ananı karını sikeyim senin ben amına kodumun çocukları. Bunun içine jump scare mi konur orospu evlatları ya. Gece gece amına sikeceğim şimdi şey gibi de edit gibi de avradını sikeyim ya. Kendime bir şey sokacağım şimdi ya.
Jet ski
Scare Jump G misin? Nesin sen?
Kiralıyorum, nickim bu. Jet skici. <laughs> Dayanamıyorum artık bugün.
<laughs> Psikolog masraf.
Hoş geldin.
İlkokulda benim babam mesleğini jet skici demiştim.
Jet skici hoş geldin.
Ne?
İlkokulda babamın mesleğini sorduklarında jet skici demiştim. Babam öyle demişti.
Şaka için mi?
Yo, ba- babam bana öyle demişti.
Baban jet skici mi peki gerçekten?
Değil, ilkokulda beni kandırmıştı.
Ha, bu şaka babandan çıktı yani.
Aynen, mesleğimi sorarlarsa jet skici de dedi.
Zorbalık yaptığı için kendini de yaktı.
İtme arkadan, itme.
yirmi yaşındaydı. Arkadaşlarının canlı yayın ortasında yarrağını masaya vurdu. Olanlar oldu.
Araba farkı lan, şurada ayarlara mı takıldınız? Araba Taycan aldık o yola. Ondan dolayı. Al ben şimdi alayım bir araç, bak gör nasıl sürüyor. Bak bu yolda ne güzel gidiyor, görüyor musun? Bak. Sigara içiyorum ondan. Sigara içiyorum oğlum, sigara içiyorum ondan. Araba çekmiyor, ananı sikim, araba çekmiyor.
Motor boğuldu.
Hacı ne oluyor öyle ya? Durun oğlum, durun durun. Yeni daha ilk oyunumuzdan ilk girdik.
Bu Forza Horizon dört e, eleyici yani Eliminator modu mu?
beş çıktı abi.
Forza Horizon beş mi çıktı?
Evet.
Siktir lan.
Vallahi beş bu.
Peki onda da eleyici yani Eliminator modu var mı?
Var. Var. P U B G.
Amına koyayım.
Dönmüyor da gitmiyor da sikeceğim tosuk havasını. Bu bir de ters dönerse geri de dönemez ha.
Peki benim böyle güzel bir I R L yayını yaptıktan sonra Forza Horizon'da muhabbet sohbet eşliğinde eleyici yani Eliminator modu oynamam yok mu? Niye beni sarmıyor?
Ne zaman?
Ben beni niye sarmıyor? Herkesi saran oyun beni niye sarmıyor? Codenames'e sarıp başka bir şey oynamayacağım. Tamam, önce bak önce ne zaman on iki gün sonra mı? E tabi bugün bütün şakaları yaptık oğlum gündeme dair. Ne yapacağız? on iki gün ara verelim. Hey, o o Esra.
Efendim.
Benim bu ara yayın açmam lazım. on iki gün yapamam bu ara. Bu ara harbi yayın açmam lazım. Bu Feign var. Codenames var. G T A R P zaten var. E, Eleyici Eliminator var. Tamam.
Kaplumbağa gibi.
Salınarak giderken arkandan ben sokam. Ard eteğin beline olmasın çamur aman.
Arkadaşlar bu ara açık konuşmak gerekirse Big Brother yapmak içimden gelmiyor. Yani e, size hiçbir zaman biliyorsunuz ki gerçek duygularım haricinde bir şey söylemedim. İçimden gelmiyor yani, ne yapayım. Böyle normal takılıyoruz işte. Takılalım, boş verin. Zaten Big Brother'dan normal yayın yapmayı unuttuk amına koyayım.
Kulaklarından tutam, <laughs> dibine kadar sokam.
Oha.
Şah diyenden çizmeyi olasın yola revan. Öyle bir sokayım ki.
Bu arada ben kaçırmışım. Tam ne ara gözüktü?
Ne? Meme mi? Bunu yayından sonra bir daha oraları izleriz ya hep beraber.
Kimin
Aga be, banlandı be.
Memesi göründü ya? Kalesi videosundan.
Yok.
Çağrı Bey, sizinkiler daha mı büyük?
Ya bu dış sesi sikeceğim en sonunda ha. Ne daha büyük?
<laughs> Bu dış ses kim lan? Tuğba.
Discord'dan buldular. Yeni çar.
Ha tamam. Direkt dış ses olarak mı geçiyor kendisi?
Aha.
Tamam, bir nick kullanmıyor yani.
Aynen.
Tamam.
Çağrı Bey, sizinkiler daha mı büyük?
Ya bu dış sesi sikeceğim en sonunda ha. Ne daha büyük a**ına koyayım. Daha büyük değil ya. Niye daha büyük olsun ya? Normal benimki de insan erkek göğüs memesi. Hafiften yağlı.
Aa, şey, A giriyorlar.
Abi short almış.
Oğlum short ile nasıl öldün? Orospu çocuğuna bak! Kanka şu eli al iki bin lira. Eli al iki bin lira.
Kız bıçakların paslanmış. Bak nasıl yerde malak.
Al siktir. iki bin lira girdi galiba bana.
Ver bin lira için on üç sıfır için.
Amcık birer mermi atıyorsun iki bin lira deyince. Vursana normalde de. Amına koyayım. Vuramaz. Amına koyayım. Birer mermi attı herkese ya.
Ananı sikeyim. Ben bile korktum. Ben bile korktum diyorum ya bir de. Benim gibi yani aslan yürekli cesur e, İsmet EFE UYGAÇ Genelkurmay Başkanı bile korktu ya.
Korktu bak işte.
Alarm boton ben.
Vuruşu kes.
İn- elemanlar B birde ha. Hareketi kes şimdi chat.
Ne bu oyun?
Battlefield.
Battlefield'da kötü diyorlar.
Yani biraz ama oynanıyor.
Peki C O D Vanguard nasıl? Delikanlı gibi yorum alayım. Ömrüm. Ömrüm. Kurt bakışlım. Delikanlı mı ben kaçar. Eril dilim batsın Efe Uygaç. İnsan gibi söyler misiniz? C O D Vanguard nasıl olmuş?
Ben bilmiyorum.
Tavşan dişlim. Aslan yelelim. Battlefield'da Ferit abiler bayağı sardı da kodu beğenen bir kişi bile yok. Anladım. Efe sadece seni izliyoruz, anla artık. Ben mi oynayayım yani C O D Vanguard?
Yok abi, devam edelim.
B iki alıyor bizimkiler.
Res var mı res? Tank vurdu.
Ya sen nerede öldün abi? İki alıyor bizimkiler.
Res var mı res? Tank vurdu.
Ya sen nerede öldün abi? Ölmeniz lazım.
Amına koyayım, nereden geliyor bak bak.
Çabuk gel.
Onu s**eyim.
Çabuk gel. Bindik. Amlarına bindik.
Oo, arkadan çalan şarkı LoL'ün şarkısı.
Arcane ne?
Neydi? Adını biliyorsunuz ya chat. Neydi adı bu şarkının? Efe bu Çukur şarkısı mı?
Aksiyon şarkısı.
Piercing Light. Evet. Mako.
Bindik ya. Rahat kesil.
Burak! çevir, çevir.
Döndüm, döndüm, Bir anda döndüm, çevirdim. Missile geliyor, kaçtım.
Bas X.
Onunu sikim. Nasıl kaçtım, nasıl kaçtım?
Amına koyayım, ne yapıyorsun?
Oğlum? Aynen, çok iyi kaçtım. Hiçbir aracı kullanamıyorum. Ananı sikeyim hayat ya. Çabuk doğ, doluyor, çabuk doğ.
Geldim, geldim.
Nice, nice, çabuk bin.
Tamam. Hadi bak düzgün sür, vuracağım hepsini.
Ben de bu herifi kopuyorum işte ya. Yapacak bir şey yok.
Geldim, geldim.
Nice, nice, çabuk bin.
Tamam. Hadi bak düzgün sür, vuracağım hepsini.
Tamam, rahat kesin.
Bak duvara çarp. Oğlum.
Biz galiba bu yüzden kaybediyoruz. Ben bırakayım mı araçları?
Uçaksın.
Bırak. Sal araçları da insanlar kullanabilsin. Amına koyduğum ya. Senin yüzünden insanlar da kullanamıyor. Bir tank daha geliyor. Amına koyacağım ya. Aa! Burak ezdiler beni. Burak. Burak.
Neredesin abi?
<laughs> Res var mı?
Res res. Helal, alttan sıkıyorlar.
Alttan spotted.
Yukarıdan sıkıyor şimdi. Tank sıkıyor.
Aa, ya hayır lütfen ya. Tam siktiler tankı sikti. Amına kodumun çocuğu. Ay tilt oldum ya. Çağrı gel şunu amına koyuyoruz. Gel.
Şimdi bu şarkının tam patlama yerinde güzel bir Ferit Karakaya montaj lazım.
O tanka operasyon, o tanka operasyon Burak.
Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şey. Ananı sikim mermim kalmadı.
İzle. İzle.
Yürü lan. Yürü lan.
Gel buraya. Gel buraya.
Az siktir operasyona bak.
Ferit araba var. Arkanda araba var. Ferit.
Helal lan sana oğlum. Dur güzel patladı, bir daha izleyeceğim.
Yaşayarak oynuyor abi.
Güzel patladı şarkı orada.
Çok çok geri aldı.
Amına kodumun çocuğu. Ay tilt oldum ya. Çağrı gel şunu amına koyuyoruz. Gel. O tanka operasyon, o tanka operasyon Burak.
Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şey. Ananı sikim mermim kalmadı.
İzle. İzle.
Hiçbir şey
Çocuğu gel buraya. Gel buraya.
Ferit araba var. Arkanda araba var. Ferit.
Oğlum oyun sarıyor gibi gözüküyor lan.
İzlerken sarıyordu, ben Ferit abi izledim.
Valla ben kaçırmayayım bunun yayınlarını. Eğer yayınlardan da izle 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 baymayıp sarmaya devam eder. Bence saran Ferit abim. Yani sen oynasan bir arak yapamazsın diyorsun Esra.
Ben de onu diyecektim, üzülme diye demedim.
O, o mu yani bu söylediğin şey?
Vallahi ben üzülme diye demedim ama Esra yapıştı.
Hayır ya oyun kötü. Hadi be abi. Bizim de var ya. Bir kafamız beynimiz. On tamam.
Abi bunu
Bunu Onurcan önerdi.
Bunu yabancı ülkelerde çekmiyorlar mıydı?
Evet.
Video niye yüklenmiyor?
Kaldırılmış ülke şartlarına uymuyor.
Güzel video, güzel sarıyor.
Bak dedim ben.
Video niye yüklenmiyor lan?